Herkese merhaba arkadaşlar. Bi-Led Lazer Projektör'ün tanıtım videosunu çekiyoruz. Bununla ilgili birçok soru geldi. Biz bunları şöyle gelen bütün sorulardan eleyerek şöyle bir dosya haline getirdik. 5-6, yaklaşık 5-6 soru var kafalarda olan. Bunun açıklamasını yapacağız bugün. Birçok kişi Bi-Led projektör lazerle ne farkı var, Pro ile ne farkı var, bunların hiç birlikte videosu yok, bunları yan yana koyup göstermiyorsunuz vesaire gibi birçok yorum gelmiş. Ya biz ürünlerimizin genel tanıtımlarını hep aynı mesafelerden, aynı ölçülerden yaptığımız için buna gerek duymuyorduk ama video izlenirken böyle anlaşılmıyormuş. Muhtemelen çok fazla bu şekilde soru geliyor. Bi-Led lazer projektör Pro'dan daha üst bir seri değil. Normal Bi-Led projektörden biraz daha üst bir seri. Özellik ve avantaj farkları var. Pro'dan biraz daha alt bir seri. Bunu zaten birazdan güç testinde göreceksiniz. Bu aralarındaki farklar aslında şehirler arası yollarda fark edilebilecek düzeyde üst düzey farklılıkları var. Normal bir yol aydınlatma olarak hiçbir farkı yok denebilecek kadar az. Çünkü kısa farları hepsinin aynı sistemde çalışıyor. Asıl farklılıkları gösteren şey uzun farları. Uzun farlarınızı açtığınız zaman Pro'da daha geniş bir açıya selektör atma özelliği var. Lazerde daha odaklı, çok daha güçlü bir selektör atma özelliği var. Pro'da normal bilette de normal perdeleme sistemi, eskiden beri gelen Bizenonlardaki perdeleme sistemiyle selektör atan bir sistemi mevcut. Bununla ilgili ilk lazeri çalıştıralım. Lazerin zaten kısa bir tanıtımda aydınlatmasının nasıl bir selektörde nasıl bir yoğunluk gösterdiğini göstermiştik. Arkadaşlar bu lazer merceğin kısa aydınlatması yine her zamanki gibi geniş açılı bir aydınlatma. Uzunlarında ise normal perde sisteminden harici yine görüldüğü gibi yoğunluk var. Tam orta noktada çok uzun menzilli gidebilen bir yoğunluk mevcut. Lazerin özelliği tam olarak bu. Bu da bunu nasıl yaptığını da anlatalım. Normal Bi-Led projektörde bir adet çip var. Bu çipin önünde bir perde sistemi var. Perde sisteminde selektör attığı zaman sadece perde açılarak yükselen bir aydınlatma oluyor. Yani ışıkta artma olmuyor. Sadece çizginin mesafesi uzamaya başlıyor. Lazerde böyle değil, Pro'da da böyle değil. Lazerde aynı merceğin odağını kullanarak farklı bir noktadan yanan bir çip daha var. Onun aydınlatması odaklı bir şekilde çok uzun menzilli ama sadece orta noktaya gidecek şekilde ayarlı.
Pro projektörde de şöyle görüldüğü gibi ekstra bir mercek daha var. Kendi merceğinin yanısına ekstra bir mercek daha var. Onun arka kısmında da ayrıyetten yine kısa farda kullanılan kadar büyük bir çipi var. Ve ondaki aydınlatma biraz daha geniş açıya dağılsın diye çok fazla kubbeli bir mercek yapısına sahip. Bunlarla ilgili gelen diğer sorularda en iyi aydınlatma ürünü hangisi? Yani şöyle bir durum var. En iyi aydınlatma ürünü diye bir durum yok. Yani herkesin talebine ve istediği aydınlatma şekline göre bir aydınlatma sistemi mevcut. Yani en iyiden kasıt en güçlüsü ise tabii ki Pro. Ama Pro'nun da daha güçlü modelleri var. Ama gereksiz. Biz getirip kullanmıyoruz. Araçlar için de çok sağlıklı olmayan modeller. Muayeneden geçiyor mu? Bir diğer sorumuzda. Tüm LED ürünler muayeneden geçiyor. Araçta aydınlatmasal olarak muayeneden geçmeyen durumlarda xenon, yani gaz deşarjlı ampul olarak geçen xenon ampuller ısındıkça güç artışı olduğu için ve çok yüksek voltajlarda çalışan bir sisteme sahip olduğu için bu sonradan yapıldığı zaman muayeneden geçmez. Ama LED ürünlerin tamamı muayeneden geçer. Bunu bazı esnaf arkadaşlar xenon çok güçlü olduğu için muayeneden geçmiyor, LED'ler zayıf kaldığı için geçiyor gibi bir lanse ediyorlar. Böyle bir durum söz konusu değil. En iyi yapılmış bir xenon mercekten bile normal bi led projektör yaklaşık 2 kat daha güçlü bir aydınlatma veriyor. Bunun aydınlatmanın gücüyle değil, çalışma prensibiyle alakası var. Bilmeyenler için de söyleyeyim. Xenon 23.000 voltla çalışıyor. 23 volt değil, 23.000 volt. Yani ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Bir diğer soru ürünün watt değeri ve boyutu. Boyutu bu kadar. Böyle bir şey. Arkadaşlar ürünler 3 inç, 2.8, 2.7, 2, 2.5, 1.8'e kadar bizde seçenek çok fazla. Bunların detaylı anlatımlarını yapamıyoruz fırsat bulmadığımız için. Bizde mercek çeşidi çok fazla. Boyutsal olarak, yani ön çapının aydınlatması olarak boyut büyüdüğü zaman daha iyi aydınlatıyor diye bir tabir yok. Yani bu ürün 3 inç mercek, 3 inç boyutunda, bu 2.7 ama 2.7'nin kubbesel açısı daha farklı olduğu için şöyle yandan gösterdiğim zaman görülüyordur muhtemelen. Kubbesel açısı, aydınlatma çanak yapısı, içteki krom alanın genişliği ve uzunluğu, yani bunlar tasarlanarak hep aynı açısal boyuta ulaştırılmış ürünler. Benim elimdeki 2.0 olan mercek de 3 inç mercek kadar geniş açı verip aydınlatmasını sağlayabiliyor. Yani bu böyle daha büyük olunca daha iyi olacak diye bir durum yok. O eski Amerikan arabalarındaydı. Ne kadar büyük hacim o kadar güç. Öyle bir şey artık yok. Watt değerleri Watt değerleriyle ilgili de onun ölçümünü yani biz yapıyoruz aslında ama videoda çekebileceğimiz bir durum değil. İçerideki cihazlarımız hep sistem tezgahı sabit. Onu alıp böyle bir video ortamına alamıyoruz. Genelde de tamir alanımız biraz karmaşık olduğu için orası pek video çekmeye elverişli değil. Hangi tip araçlara uygulanabilir? Yani şimdi tüm araçlara uygulanabilir diyebiliriz. Aslında belli başlı araçlara uygulanamıyor. Bunları klasman dışına çıkardıktan sonra hemen hemen bütün araçlara uygulanabiliyor. Bunların içinde normal halojen farlı araçlar var. Orijinalden mercekli olup halojen ampul kullanan araçlar var. Xenonlu farlı orijinal mercekli araçlar var. Bunların hemen hemen hepsine uygulanabiliyor. AFL sistemli, AFS sistemli, tüm hareketli sistemli merceklere de uygulanabiliyor. Tabii bununla ilgili de hep şey var. Yani mercek yapılarına göre biz mercek seçiyoruz. Yani gelip bizden Pro'yu satın alamıyorsunuz. Araç buna elverişliyse bu yapılıyor. Pro'ya elverişliyse Pro. Lazerin uyabileceği bir alan varsa lazer takılabilir. Bununla ilgili biz zaten dükkana gelen herkese bilgi veriyoruz. Telefondan bu tip teknik bilgileri çok vermiyoruz. Çünkü her arayan müşteri değil. Bu tip şeylerin de bilgisini biz dışarıya vermek istemiyoruz açıkçası. Bununla ilgili de uymayan araçlar kısmında net olarak söyleyebileceğimiz üst segment Alman araçlarının yurt dışından ithal halleri, yani Türkiye için üretilmeyip yurt dışından gelmiş olan modellerinde sistemler biraz daha komplike, biraz daha birleşik, biraz daha araç beynine bağlı bir sistem. O yüzden de onların merceklerini değiştiremiyoruz. CAN bus sistemine bağlantı yapamadığımız için. Başka uymayan araç aklıma gelmeyen Opel Astra Cosmofar, Opel Insignia Cosmofar. Buna benzer birkaç tane daha AFL'li, yani şöyle söyleyeyim. Uygulanamayan kısım şurası. Mercek perdeli olarak çalışmayıp yol odaklı çalışan ve uzun attığınızda uzunları açık bırakıp karşıdan gelen aracı gördüğü zaman otomatik kapatma açma yapan, yani aracın beyniyle birleşik bir şekilde çalışan birkaç araç var zaten. Onların dışında tüm araçlara yapılabiliyor. Gelen sorular genel olarak bu şekilde. Ekstradan anlatmak istediğimiz bir şey yok. Şimdi Bi-Led projektörü, lazeri ve Pro'yu yan yana aydınlatmalarını yakarak aralarındaki farkları ölçümlerini de yaparak gösterelim. Video bu şekilde sonlansın.
Bi-Led projektörün aydınlatması bu şekilde. Genişlik olarak bakın şöyle en yandan başlıyor, orta noktaya gelip yaklaşık duvarla aramda şu anda 7-8 metre civarlarında bir mesafe var. Bu mesafede ortalama açısal olarak 10 metreye yakın bir genişlikte açı veriyor. Şu anda gösteremiyorum. Duvar genişliğimiz yetmediği için. Orta noktanın canlılığı uzunlarda çok etkili. Gördüğünüz gibi yan taraflara selektörsel olarak bir aydınlatma, çok fazla bir aydınlatma veremiyor. Tam karşı odaklı. Bunun amacı da zaten yol odaklı bir performans elde etmek için. Aydınlatma gücü olarak da 480-500 lux civarlarında bir performansı var bu mesafeden. Bunlar her mesafede farklıdır. Yani bir önceki videoda 300, bir sonraki videoda 800 çıkıyor olması tam anlamıyla duvardaki mesafemizden kaynaklanıyor. Bi-Led lazerin aydınlatmasını çalıştırıyorum. Bu da Bi-Led lazerin aydınlatması. Genişlik olarak yine açısal olarak aynı genişliğe, aynı açıya sahip. Sadece yanlara doğru biraz daha dolgunluğu mevcut. Normal biletten <clears throat> aydınlatma olarak uçurum bir farkı var diyemeyiz. Uzunları şu şekilde. Videoda çok net görünüyor mu bilmiyorum ama tam orta noktada lazerin etkisi bariz belli oluyor. Hatta şöyle kestiğim zaman parmağımla daha belirgin bir hale getirebiliyorum ışığı. Orta kısmı bu şekilde canlanıyor. Bi-Led lazer projektörün de aydınlatma gücü ortalama 580, 590, 610 civarlarına kadar çıkabiliyor bu mesafeden. Normal Bi-Led projektörle kıyaslandığında %20 gibi daha etkin bir aydınlatması var. Bi-Led Pro projektörün bağlantısını yapıyorum. Yine aydınlatma aynı düzlemde. Genişlik olarak normallerden biraz daha geniş. Alt dolgunluk olarak da, alt açısal olarak da diğerlerinden bayağı bir geniş. Pro'nun Etkisiyle böyle bir aydınlatması var. Uzunları yaktığım zaman videoda çok net görünüyordur. Orta kısımda bir kare bölüm aydınlatma var. Bu kare bölüm üzerindeki ekstra mercekten kaynaklanan bir aydınlatma. Mesafe uzadıkça etrafa yaygınlığı daha da artıyor. Normal merceğin sadece şu tepe noktasındaki canlılık kısmı var. Pro'da ne kadar net görünüyor kamerada bilmiyorum ama işte ışık olduğu için kamerada her şeyi çok net anlatamıyoruz. Bunu o yüzden her müşteriye dükkana gelseniz, canlı görseniz daha etkili olur diyoruz. Her gelenin tepkisi de abi videodakinden çok daha iyiymiş oluyor genelde ama işte bunu söylemekten artık usandık. Kameranın görüş açısı bir yerde tıkanıyor ve ışığı seçemiyor. O yüzden de çok net gösteremiyoruz bazı şeyleri. Pro'nun normal kısa far aydınlatması da ortalama 700-730 civarlarında çıkıyor. Bu da normal biletle kıyasladığımız zaman yaklaşık %50 civarlarında bir güç fazlalığı anlamına geliyor. Uzunlarının ölçümünü yapmıyoruz. Zaten uzunlar kendi üzerindeki aydınlatmanın daha fazlasını çıkart. Arkadaşlar merceklerin tanıtım videosunu yaptık. Anlatımlarını yaptık. Kıyaslamalarını yaptık. Bütün sorulara da cevap verdik. Umarım artık memnun kalırsınız. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Aklınıza gelen soruları bize mesaj yoluyla ilettiğiniz takdirde biz müsait oldukça bunların cevaplarını vermeye çalışıyoruz. Böyle şeyler gibi yapmıyorum. Aşağıya beğenmeyi, yorum atmayı falan filan onları işte unutmayın. <laughs> İyi günler.